Öğreten sorular. Limit ve süreklilikle ilgili bir güzel bir soru çözelim. Ö S Y M tarzı bunlar. Çap yayınlarından çözüyorum. Şimdi bir soruda limit ve sürekliliği iyi bir şekilde anlamaya çalışalım değerli arkadaşlar. Şimdi bize burada diyor ki fx fonksiyonu ile ilgili sözel ifadeli güzel bir soru. Ö S Y M tarzı tam. A noktasında limitli ise tanımlı olmayabilir. Şimdi biz buna baktığımız zaman bir kere bir fonksiyon limitli olabilmesi için değerli arkadaşlar şöyle olması lazım. Yani limit fx deriz. X giderken A'ya sağdan. Bu aynı zamanda limit fx x giderken A'ya soldan. Yani A'ya sağdan ve soldan giderkenki sonuçları birbirlerine eşitse, işte buna biz B diyelim örneğin. Sağ ve sol limit birbirine eşitse bu limiti var demektir. Ama fonksiyon tanımlı olması için aynı zamanda örneğin F A'nın o noktada B'ye eşit olması lazım. Tanımlı olabilmesi için. Limitli ise illa tanımlı olmayabilir demiş. Doğrudur, olabilir. Yani buna bir örnek verelim örneğin. Şöyle verelim örneği. Burayı siliyorum. Bakalım şimdi. Şöyle bir grafik çizdim değerli arkadaşlar. Bu grafiğe baktım. Mesela basit bir fonksiyon örneği çizelim. Şöyle bir fonksiyon. Hatta biz bunu biraz daha şöyle yapsak daha iyi olur herhalde. Şöyle biraz daha kavis vereyim. Şu içi boş olsun. Fonksiyon şöyle bir grafik olsun. Bu fx'in eğrisi olsun yani. Şurası A noktası. Bunun da değeri B olsun değerli arkadaşlar. Bakın burada fonksiyonun sağdan ve soldan limiti B'ye giderken bakın fonksiyonu A noktasına soldan yaklaştığımda sonuç B. Sağdan yaklaştığımda gene sonuç B. Dolayısıyla ama fonksiyon bu noktada tanımlı değil. Yani f A eşittir B diyemem. Bakın bu noktanın kendisinde tanımlı değil ama sağ ve sol limitleri birbirlerine eşitli. Dolayısıyla biz bu ilk şıkka baktığımız zaman A noktasında limitli ama tanımlı olmayabilir. Doğru. Limitli olabilir ama tanımlı olmayabilir. Fx fonksiyonu A noktasında tanımlı ise limitlidir. E bu da olmayabilir arkadaşlar. Az mesela bunun üzerinde yapalım. Şimdi şurayı uzattım ben. Şurada tanımlı olsun bu nokta. Şuna şurada tanımlı olsun. E bunun da değeri C olsun. Bakın burada sağ sol limit B'ye eşitken işte limit x giderken A'ya hem sağ hem sol limit. Fx burada B'ye eşitken F A C'ye eşit olmuş. A noktasında tanımlı ise limitlidir. <clears throat> Yani limitli olmayabilir. Mesela sadece tek başına örneğin şurada bir nokta verdim kendi başına. Limitli olmayabilir. Mesela burayı şöyle yapalım. Şurayı düzeltelim. Şuradan sonrasının devamı olmasın.
Fonksiyon sadece burada olsun arkadaşlar. Sağ sol limiti, yani sol limit var ama sağ limit yok. Fonksiyon burada bitsin diyelim grafiği. Fonksiyonun sol limiti var. Fonksiyon burada tanımlı ama e, limiti yok. Sadece sol limit var. Sağ ve sol limit olmadığı için de e, limitlidir diyemem. A noktasında tanımlıdır ama limitlidir diyemem. Bu her zaman doğru değildir arkadaşlar. Yani bu tür sorular için sadece bir tane çelişki bulsanız yeterli. Sabit fonksiyon ise fonksiyonun limiti x'in bütün değerleri için aynıdır. E, sabit fonksiyonsa o zaman zaten şöyle bir şey olmuyor mu? Mesela fx eşittir beş fonksiyon. Bu bir sabit fonksiyondur. E bunun grafiğini çizersin. Şurası x, burası y ekseni ise şöyle düz bir doğru çektin. E burası beş, bu fx. E burada biz hani nereye bakarsak bakalım. Bakın bütün x değerlerine baktığımda hepsi beş değerine gitmiş oluyor zaten. Dolayısıyla bu da kesinlikle doğrudur değerli arkadaşlar. Sonra diğer şıkka bakalım. Bize diyor ki burada limit x giderken a'ya sağdan ve limit x giderken a'ya soldan limitleri yoksa, yani sağ ve sol limit eşit, birbirine eşit değilse fx fonksiyonu a noktasında tanımsızdır demiş. Hayır, tanımsız diyemem. Şöyle diyemem. Limitsizdir derim, tanımsızdır diyemem. Şimdi biz gene şuna bir tane örnek verelim mesela. Daha iyi anlayacaksınız hep örnek üzerinde. Şöyle bir grafik aldım. Bu grafik değerli arkadaşlar. Şöyle bir grafik olsun. Sonra grafik şuradan devam etsin. Bir de şurada da bir tane değer var. Bakın aynı değere verdim. Daha basit anlaşılsın. İşte şurada A noktası. İşte burası mesela B'ye gitsin. Burası C'ye gitsin. Burası da D'ye gitsin. Peki ne demek oluyor değerli arkadaşlar? Bakın. A'ya sağdan giderken X, A'ya sağdan giderken bakın A'ya sağdan yaklaşırken benim değerim C olmuş. Limitim C. Limit C. A'ya soldan yaklaşırken A'ya soldan yaklaşırken benim limitim B olmuş. Yani F'in limiti. Bakın burada limitsiz. Ama fonksiyon tanımsız mı? Değil. Bakın A'da, yani fonksiyon A değerinde arkadaşlar D gibi bir karşılığı var. F A neye eşit? D'ye. Tanımlı olup olmadığına, yani bu noktada tanımlı olup olmadığına bakmak için o noktada değeri var mı yok mu ona bakarım ben. Dolayısıyla bu yanlış. Yani limit olmadığı zaman illa tanımsız olacak diye bir şey yok. Limitli olabilir, tanımsız olabilir. Limitsiz olabilir, tanımlı olabilir. Hem limitli hem tanımlı olabilir değerli arkadaşlar. Her ikisi de olmayabilir. O yüzden buna kesin bir şey diyemem. Yani he, he, dolayısıyla şu dörde bakalım. Fx fonksiyonu x eşittir a'daki değeri ile bu noktadaki limit değeri her zaman aynıdır. Hayır değil. Az önce zaten söyledik. Fonksiyon a'daki değeri ile bu noktadaki limit değeri aynıdır diyemem. Gördüğünüz gibi bakın burada ilk yazdığım soruda mesela sağ ve sol limit vardı örneğin. Fonksiyon değeri farklıydı. Ama buraya baktığımız zaman şu tipe sağ ve sol limit de birbirinden farklı. Tanımlı olduğu değer de birbirinden farklı. Buna da her zaman doğrudur diyemem. Dolayısıyla üç ve birinci şık her zaman doğru değerli arkadaşlar. Dolayısıyla e, diğer şık yanlış olmuş oluyor. Diğer şıklar. Cevap bir üç.